Yaz aylarında çok yağlanıyorum, nemlendirici kullanmaya devam etmeli miyim diye düşünüyorsanız bunun cevabı evet, devam etmeliyiz. Çünkü cildi nemlendirmekle cildin yağ tabakası farklı bir şey. Bu yüzden mutlaka yaz aylarında cildinizin yağlandığını düşünüyorsanız bile cildinize uygun su bazlı bir nemlendirici seçmeniz gerekir. Böylelikle aslında ciltteki yağlanmayı e, iyi temizleme, iyi tonik ya da cilt toniğinizi değiştirerek dengeleyebilirsiniz. Ama cildimizi kurutmamamız gerekiyor. Bu yüzden de mutlaka yaz aylarında cilt tipinize uygun nemlendiricileri kullanmaya devam etmemiz gerekir. Mesela DermicLab'deki Hydra Concept serisi hyaluronik asitli bir seridir. Cildinizi yağlandırmadan cildinizi yoğun derecede nemlendirmeye devam edecektir. Bunun sayesinde güneşe karşı hem cildinizi ekstra korumuş olursunuz hem de cildinizdeki kolajen yıkımını engellemiş olursunuz.